İstanbul Üniversitesi Çocuk Gelişimi Bölümünün Anne Çocuk Sağlığı dersi dikkat final sınavında çıkabilir. Bu videoyu izledikten sonra sınava girmenizi tavsiye ediyorum. Ve bundan sonraki derslerin devamını takip edebilmek için Sanal Dershane YouTube kanalına abone olup bildirimleri açın ve beğeni yaparak da kanala destekte bulunabilirsiniz. Şimdiden sınavlarınızda başarılar. Herhangi bir kaza ya da yaşamı tehlikeye düşüren bir durumda sağlık görevlileri tarafından tıbbi yardım sağlanıncaya kadar hayatın kurtarılması ya da durumun daha kötüye gitmesini önleyebilmek amacıyla olay yerinde tıbbi araç gereç aranmaksızın mevcut araç ve gereçlerle yapılan ilaçsız uygulamalara ilk yardım adı verilmektedir. Kişilere sağlık yaşam için alınması gereken önlemleri benimsetmeye ve uygulamaya inandırmak, kendilerine sunulan sağlık hizmetlerini doğru olarak kullanmaya alıştırmak, sağlık durumlarını ve çevrelerini iyileştirmek amacıyla birey olarak ya da topluca karar aldırmak sağlık eğitimidir. Olay yerinin değerlendirilmesinin amacı olay yerinde tekrar kaza olma riskinin ortadan kaldırılmasıdır. Ateş değerlendirilirken koltuk altı ölçümüne göre 37.2-38.4 derece arasında olan ateş nasıl adlandırılmaktadır? Subfebril ateş. Hasta yaralının değerlendirilmesinin amaçlarından birisi olmayan birisi tedavinin belirlenmesidir. Tanıklar ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Yanıklardan korunmada mutfakta tencereler ya da kaynayan sular ısıtıcıların arka bölümünde yer almalıdır. Yanıklar. Kaza ve yaralanmalarla ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Kaza ve yaralanmalar en az 1-5 yaş arasında gerçekleşmektedir. Virüsler, bakteriler, mantarlar ve parazitler gibi hastalığa neden olan mikroorganizmaların oluşturdukları hastalıklara enfeksiyon hastalıkları denmektedir. Herhangi bir ısıya maruz kalma sonucu ortaya çıkan ısı dengesi bozuklukları için aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Soğuk nedeniyle oluşmuş su toplamış bölgeler patlatılarak üstü örtülmektedir.
Çocuklar birçok nedenden dolayı hastalıklara karşı daha hassastır. Çocukların duyarlılığının artmasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisi değildir? Ev ortamı çocukların hastalıklara duyarlılığı artırır. Doğumdan itibaren ilk 28 günü tamamlamamış bebeklere yeni doğan adı verilmektedir. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Konakçının hastalığa yatkınlığı o hastalığın oluşmasında etkili değildir. Kazalarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Acil durumlarda yaşam kurtarma zincirinin ilk halkası da çocuklara ilk yardım öğretmektir. Düşmelerden korunmada aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Yüzey malzemelerinin derinlikleri önemli değildir. Göz yaralanmalarında uygulamalarla ilgili yanlış olan ifade gözü ovuşturarak iyice temizleyin bilgisi yanlıştır. Aşağıdakilerden hangisi okul öncesi dönem çocuklarının yaralanmalarını artıran faktörlerden biri değildir? Hareketsiz durabilmeleri. Donma ve soğuk ağrısı durumlarında aşağıdakilerden hangisi yapılmaz? Donan bölge öncelikle buzla ovulmalıdır. Yani yanlış bir durumdur bu. Zaten donuyor. Üzerine buzdan ovulması yanlıştır. Olay yerinin değerlendirilmesinde yapması gerekenlerden hangisi yanlıştır? Hasta yaralının olay yerinden uzaklaştırılması. Sağlıklı davranışlar, ilaçların doğru kullanımı, sağlık hizmetlerinden nasıl yararlanacağını bilmek, aydınlatılmış onam formlarını anlamak ve imzalamak, öz bakım ve hastalık yönetimi hakkında kararlar verebilmek, evdeki tıbbi cihazları doğru kullanabilmek, bakım veren rolünü üstlenebilmek gibi sağlık bilgilerini kavrama ve değerlendirme yetisi sağlık okuryazarlığıdır. Kaza önceden planlanmamış, beklenmeyen, ani olarak ortaya çıkan ve yaralanma, hasar ile sonuçlanabilen, önlenebilen bir olaydır. Kazalarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Çocuklar aşırı hareketli ve dikkatsiz oldukları için kazaların önlenmesi mümkün değildir. Hayat kurtarmak amacı ile hava yolu açıklığı sağlandıktan sonra solunumu durmuş ve hiçbir yaşam belirtisi görülmeyen kişiye yapay solunum ile akciğerlerine oksijen gitmesini, dış kalp masajı ile de kalpten kan pompalanmasını sağlamak üzere yapılan ilaçsız müdahaleye temel yaşam desteği adı verilmektedir.
Bir çocuğun sağlıklı büyüme ve gelişmesi için doğumdan itibaren gereksinimleri ölçüsünde büyüme ve gelişiminin değerlendirilmesi, sağlık izleminin ve taramalarının yapılması önemlidir. Bu doğrultuda aşağıdakilerden hangisi çocuk sağlığı izlemi ilkelerinden birisi değildir? Çocukların kayıtlanması. Doğum sonrası dönemde annede bir takım değişiklikler ortaya çıkmaktadır. Bu süreç için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Lohusalık dönemi bitiminde adet kanaması olmalıdır. Yeni doğanda çocuk çoğunlukla kusma nedeni doğumsal mide bağırsak tıkanıklığıdır. Bebek ve çocuklarda hastalıkların ortaya çıkmasında etkili olan faktörlerden hangisi yanlıştır? Küçük çocukların evde bakılmaları. Zehirlenme durumlarında hangi numaradan zehir hakkında bilgi alınabilir? 114. Sağlam çocuk izlemi için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? 7 ile 10. günlerde taburculuk izlemi gerçekleştirilmelidir. Birkaç dakika süren, genellikle 5'ten az olan ve ardından postiktal dönem adı verilen uyuşukluk döneminin sürdüğü kontrol edilemeyen kas sarsıntısı ile görülen nöbetler nasıl adlandırılır? Konvülsif nöbetler. Sürekli kas kasılmaları ve sertliği ile sonuçlanan nöbetlere tonik nöbetler adı verilir. Kanamalar damarın cinsine ve yaranın büyüklüğüne bağlı olarak farklılık göstermektedir. Aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Atar damar kanı taşıdığı oksijen fazlalığı sebebiyle parlak kırmızı renktedir. Olay yerinin değerlendirilmesinin amacı olay yerinde tekrar kaza olma riskinin ortadan kaldırılmasıdır. Solunumun özelliği ve dolaşım değerlendirilmesi için aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bebek ve çocuklarda 3 parmak ile 5 saniye şah damarından nabız kontrol edilir. Zehirlenmeler çocukluk döneminde ölüm nedenleri arasında yer almaktadır. Zehirlenmelerden korunmada aşağıdakilerden hangisi yapılmaz? Renkli paketler çocukların ilgisini çekmemesi için özellikle deterjanlar için sadeleriyle değiştirilmelidir. Kazalar en fazla hangi yaşta görülür? 3 ile 5. Isırıklar ve böcek sokmaları için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Arı ve böcek sokmalarında sıcak uygulama yapılmalıdır. Yani yapılmaması gerekir.
Damardan çıkan kanın vücudun tabi boşluklarına veya içi boş organlardan birine akmasına iç kanama adı verilir. Bireyin kendisinin dışındaki bireylerin sağlıkları için riskli olabilecek olan davranışları değiştirmeye yönelik yapısal, ekonomik ve kanunsal düzenlemeler hangi uygulamalarda yer almaktadır? Sağlığı geliştirme. Çocuk yaralanmalarının önlenmesi dünya raporuna göre aşağıdakilerden hangisi yaralanma sonucu ölümlerin en başta gelen nedenlerinden biri değildir? Donmalar. Kırıklar 3-5 yaşta daha fazla görülür. Birey nefes alamaz, acı çeker, ellerini boynuna götürür, konuşamaz, ağlayamaz, rengi morarmıştır. Bu hangi durumda karşılaşılan bir durumdur? Tam tıkanma. Bu dersin de sonuna geldik. Bundan sonraki derslerin devamını takip edebilmek için Sanal Dershane YouTube kanalına abone olup bildirimleri açın. Videoyu beğenerek de kanalımıza destekte bulunabilirsiniz. Şimdiden sınavlarınıza başarılar.